Çok daha zorlaşmaya doğru gidecek. Kimler için? Kendi bilincinin farkında olmayan, egosunu yönetemeyen, zihnini yönetemeyenler için olacak. Hastalıklarla olsun, işte ilişkilerdeki sorunlarla ilgili olsun, işleriyle ilgili olsun. Yani kendi bilincinin farkında olan bir insan için tüm kapılar sonuna kadar açık oluyor. Emin olun. Bir şekilde işiyle ilgili mi, ilişkisiyle ilgili mi, niyeti çok önemlidir bir insanın. Ve o niyette, hangi niyetteyse o niyette zaten evren yönünü çizmiştir ve o niyette ilerliyordur. Ve o şekilde de yaşamını daha kolay yaşıyor. Ne istediğini bilen insan için. Ne istediğini bilen insan için risk de yoktur. Çünkü ne istediğini biliyor, seçimler yok orada. Hakikatte bir seçim yok. Yani o hizalanmaya geldiğinizde.